Bugün akrep burçları için duygusal derinliklerin ön planda olduğu bir gün. İçsel hislerinizi dinlemek ve ruhsal olarak kendinizi yenilemek için harika bir fırsatla karşılaşabilirsiniz. Belki bir meditasyon ya da rahatlatıcı bir aktivite ile gününüzü renklendirebilirsiniz ama. İlişkilerinizde samimiyet ön planda olacak bantı. Sevdiğiniz kişilerle gerçekleştireceğiniz konuşmalar, kalbinizdeki hisleri açığa çıkarmanıza yardımcı olabilir. Özellikle partnerinizle derin bir bağ kurma arzusunda olabilirsiniz. İş hayatında ise yaratıcı projelere odaklanmak için ideal bir gün. Kendi fikirlerinizi özgürce ifade edebileceğiniz fırsatlar çıkabilir. Ancak dikkatli olun, yanlış anlaşılmalara mahal vermemek için net iletişim kurmaya özen gösterin. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. G. Stres yaratan etkenler varsa bunları mutlaka azaltmaya çalışmalısınız. Doğada vakit geçirmek veya spor yapmak ruh halinizi olumlu yönde etkileyebilir. Unutmayın, denge her şeyin anahtarı.